Açılış konuşmasını yapmak üzere Mersin Teknopark Genel Müdürü Sayın Özgür Durmaz'ı kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Valim, değerli Hazirun, e, Çukurova Kalkınma Ajansımızın destekleriyle Mersin Teknopark'ımız bünyesinde kurulan Mersin İnovasyon Merkezimizin ve A B C portalımızın vizyon belirleme ve stratejik plan geliştirme çalıştayına öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Burada bulunan herkesin, ki şehir dışından misafirlerimiz var bizimle birlikte, e, onların da bildiği gibi Mersin tarımı, turizmi, sanayisi, lojistiği ve artık teknolojisi, e, kurumsal yapıları, üç üniversitesi ve Teknoparkı'yla bir büyüklüğün adıdır.
Ticareti Merkezi Brüksel C E O'su Anders Börner'ı kürsüye davet ediyoruz.
It's very nice to be in Mersin. I had never been here before. And I'm, I'm, I'm enjoying meeting people I've met through the Science Park Association.
Burada olmaktan çok mutluyum. İlk defa geliyorum Mersin'e.
And
Konuşmalarını yapmak üzere Mersin Valimiz Sayın Hasan Basri Güzeloğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Çok değerli konuklar, Mersin İnovasyon Merkezi Çalıştayı'nın değerli katılımcıları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çalıştayımızın hem ilimiz hem ülkemiz adına kazanımlar getirmesini ve gerek Mersin özelinde gerekse ülkemiz genelinde bir örnek buluşma olmasını diliyorum. Açış konuşmalarında ifade edildiği gibi yirmi birinci yüzyılı karşılarken ve kucaklarken her kentin her ölçekte araması ve gerçekleştirmesi gereken bir buluşmaya ev sahipliği yapmaktan da Mersin olarak mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Şüphesiz biraz sonra gerçekleşecek karşılıklı oturumlar ve sunumlarla her katılımcı düzeyinde bugün yirmi birinci yüzyılda kalkınma ve kalkınma kavramıyla bilim ve teknoloji ilişkisinin çok önemli ve değerli bilgilerinin siz katılımcılara paylaşılacağını biliyorum. Bu çerçevede ilgili tüm tarafların, kamu, yerel ve sivil, bu buluşmadan çıkaracakları sonuçları kendi planlama ve karar alma süreçlerine konu etmelerinin de çok önemli ve gerekli olduğunu da belirtmek istiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl hedeflerine doğru yol alırken, sıklıkla ve inançla vurguladığım gibi Mersin bu büyük sürecin, gelişmenin ve kalkınmaya dönük ivmenin tamamlayıcısı, zenginleştiricisi ve geliştirici bir kentidir. iki bin on üç yılı sonu itibarıyla yirmi dört milyar dolarlık bir dış ticaret hacmiyle Türkiye'nin ikinci büyük dış ticaret kenti olan, bu anlamda yine Türkiye'nin en büyük ikinci limanına ve Doğu Akdeniz'in en büyük uluslararası limanına sahip olan, tarımdan turizme, sanayiden hizmetler sektörüne kadar hemen her alanda iddiasını çok açık bir şekilde ortaya koyan ve şüphesiz bu büyüklükleriyle Türkiye'nin büyüklüğüne katkı koyan ve zenginleştiren bir büyük şehir Mersin. Bu anlamda baktığımız zaman Mersin'in tüm bu kalkınma dinamikleriyle, sahip olduğu zenginlikleriyle, şüphesiz kalkınmaya dönük sürecin tüm ivmesiyle kalkınmayı bir bütün olarak ele alması, tüm kurum, kesim ve kuruluşları bu hedefler doğrultusunda buluşturması da hayati bir gereklilik olarak öne çıkmaktadır. yirmi birinci yüzyılda kalkınmayı gerçekleştirecek ve şüphesiz kalıcı ve sürdürülebilir kılacak en önemli kavram bilimsel bilgidir. Bilimsel bilginin elde edilmesinde şüphesiz üniversiteler öncü ve başat bir rol oynamaktadırlar. Üniversitelerin belirleyici bu başat katkısı ve şüphesiz sağlayacağı çabasının üretilen bilginin değer olarak dönüşmesini sağlayacak reel sektörle buluşması ve o bilginin ekonomik bir değer olarak tekrar döngü kazanması gerekmektedir. Bu çerçevede teknoparklar, kuruluş öyküsünden bu yana dünyanın her ülkesinde her ölçekte bu işbirliğini sağlayan bilgi ve üretici kesim arasında bir buluşma, bir ortak çalışma, bir ortak planlama merkezi olarak konumlanma anlamında öne çıkan çok önemli kuruluşlardır. Ülkemiz son on iki yılda kalkınmayı dünya çapında ve O E C D'nin rekor düzeyinde gerçekleştiren, yüzde dört buçuk ortalamayı on iki yılda elde eden ama bunun daha ötesini hedefleyen bir kalkınma dinamizmi ve ivmesi içindedir. Şüphesiz bu kalkınma hamlesi ve başarı öyküsünün temelinde de Ar-Ge, araştırma geliştirme, araştırma ve gelişmeye ayrılacak pan, pay ve fonları geliştirme, marka ve katma değere dayalı üniversitelerden başlayarak çok ciddi bir çalışma ve ivme göze çarpmaktadır. İşte bu doğrultuda Mersin Teknoparkı da bu sürecin gerçekten çok önemli bir başarı öyküsü kurumsal kimliğiyle karşımızdadır. Beşinci görev yılımda Mersin'de tüm bu süreci konuşurken sadece olayın niyet ve istek boyutunda değil, gerçekleşmesine dönük gerçekçi reel hedefler ve işbirlikleri açısından ele alınmasını sağladık. Mersin Teknoparkı bu anlamda bugün itibarıyla devraldığımız noktadan başladığımızda çok önemli ve çok özel bir üstün pozisyon içerisindedir. Türkiye'deki tüm teknoparklar içerisinde performans açısından gerek yıl ve yıla bağlı istihdam, gerek ona bağlı üretim değerlerinde ilk beş sıra içerisinde yer alan teknoparkımız şüphesiz genel büyüklük ölçeğinde de her düzeyde örnek ve öne çıkan bir kimliğe sahiptir. Şüphesiz hedefimiz Mersin Teknopark'ın sadece kendisiyle büyümesi değil, kentiyle büyümesidir. İşte bunun için bugün burada olan, reel kesimi temsil eden ve her düzeyde üretim açısından bu bilgiyi değer olarak kullanabilecek olan tüm kurum ve kuruluşların işbirliğini çok önemli ve değerli buluyoruz. Bugün aramızda konuk olan Dünya Ticaret Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı dahil uluslararası iyi örneklerin ve modellerin uygulanabilirliklerini de hem araştırmak hem de bizim ölçeğimizde uyarlamak adına bir çaba sarf ediyoruz. Bilinmeli ki süreç okul öncesi eğitimden başlayarak lisansüstü, master ve doktora düzeyine kadar bir bütünsel anlamda belli dönemleri kapsamakla birlikte aslında öğrenmek ve eğitim hayat boyu süren ve sürmesi gereken bir uğraştır. Özellikle üreten kesimin ve üretici kesimin bilgiyi sürekli yenilemesi ve o bilgiyi sürekli üretim çerçevesinde konu etmesi de hayati derecede bir zorunluluk olarak öne çıkmaktadır. İşte bu doğrultuda Mersin'de birçok örnek ve özel projede eğitim ve işbirliği açısından gerçekten karşımızdadır.
Okul öncesinde Türkiye birinciliğine ulaşan bir kenttir bugün Mersin. Mesleki eğitimde Türkiye ortalamasının çok üzerine çıkan bir kenttir Mersin. Ve organize sanayi bölgesi içerisinde doğrudan organize sanayi bölgesinde üreten yüz altmış gümrük bölgesine ihracat yapan sanayicilerimizin oluşturduğu o site yönetiminin sorumluluğunu üstlendiği ve eğitimini verdiği, teorik eğitimin ve pratik eğitimin bizzat üretim merkezinde gerçekleştirilen bir eğitim kuruluşlarına sahip olan bir kenttir Mersin. TÜBİTAK'ın bilimsel teknik proje hazırlama düzeyinde tüm Türkiye'de son beş yılda ortalama değerleriyle en başarılı olan ve bölge merkezini Mersin'e getirecek kadar öne çıkan bir performansın sahibidir Mersin. Ve tüm bunların yanı sıra şüphesiz ki Mersin üreten kesimiyle, dış ticaretle yoğun ilişkileriyle, dün açılan en son yirmi üçüncü Fahri Başkonsolosluğu'yla uluslararası ticaretin ilgi odağındaki bir kenttir. Bugünkü buluşma tüm bu hedefleri, değerleri ve birikimleri göz önüne aldığımız zaman hedeflere yaklaşmada, doğruyu anlamada ve uygulamada ciddi katkılar sağlayacaktır. Çıkan sonuçlar hem kent kimliğinde hem de kurum özelinde şüphesiz uygulamaya konu olacaktır. İnanıyorum ki bu birlikteliklerin çoğalması, katılımcılarının ve katılıma dayalı paylaşımların artması hepimizi o hedeflediğimiz iki bin yirmi üç hedefinde dünyanın en büyük ve en güçlü ilk on ekonomisi ve ülkesi arasındaki Türkiye'nin ilk beş büyük kenti arasındaki Mersin'i taşıyacaktır. Bu çerçevede katılan sizlere, organizasyonu gerçekleştiren Teknopark Genel Müdürümüze, ekibine, katkı veren tüm kurum ve kuruluşlara ve katılımcı değerli yerli yabancı tüm konuklara teşekkür ediyor. Çalışmanın ve bu buluşmanın hayırlı faydalı olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Evet, görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum. Memnun oldum. İyi günler diliyorum. İyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.